Hadi ufaktan dağılalım yavaştan. Aa, dağılmayalım. BRANKOO'nun videosu vardı. Dur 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 dur. BRANKOO. Dedim kapatmadan video inceleme yapabilir miyiz rica etsem. Yapalım kankam, yapalım. Evet bekliyorum. Nereden açacaksın BRANKOO? Nereden atıyorsun hocam? Bağış mı, Discord'dan bir yer mi? Lan BRANKOO. Ne zamandır sözümüz vardı, dur. Şu an denk geldik seninle, bekle. Evet BRANKOO ne demiş? Aralıksız 1000 saat yoru oynadım, işte sonuç.
Yolu açacağım. Yem çıktı. Gidiyorum.
B var, mid var.
Nice taktik.
Beyzi dikkat.
Gel hadi. Gel böyle.
B'ye girdi. Vur ona böyle.
Of.
Başka yok mu?
Of.
Helal lan.
Ayin Fadik. <laughs>
Ya bu bayılıyorum ya.
Kaşmer. Aim çok iyi bu arada. Soft.
Zıplayalım.
Bir de böyle bir kitlesene aim'i.
Bir
Kardeşim attı aim'ini.
5 tane daha gönderin, bir daha yapalım.
Bugün biz bir ace atamadık anasını, full 4 vurduk ya. Oş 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 oş.
5 tane daha gönderin, bir daha yapalım.
Onunu avradını sikeyim.
Gidiyorum.
Çok iyi. Oğlum cross'u nasıl görüyorsun amına koyayım ya? Şu cross'u baksana, cross yok oldu ama. Nasıl görüyorsun şu cross'u ya?
Aferin lan.
Bu ne oğlum, bu çocuk dakika bir ace atıyor.
Es ananı
Oğlum çocuk ne haberin? Bir yaşında çocuk amına. Ege sen bu ne amına koyayım, vurduğunu indiriyorsun. Oğlum ama şu cross'u nasıl görüyorsun ya? 1v5 mi? Nasıl 1v5 oğlum?
87'de yani çekme.
Oğlum 1v5 diyorsun, yanında 4 kişi daha var amına koyayım. Ha şu an 1v4. Ba o işte burada hocam bu olmadı ama bak burada 5, bu 1v5'e girmez bu. Kral bu 1v5'e girmez. Bak burada 5'e 5 var şu an. Bak burada vurdun. Bak. Burada vurdun. 5'e 4'e düştünüz. Burada evet 4 kişi ölmüş. 1 şu yani 1v5 bu 1v4 maalesef. 1v4 hocam.
87'de yani çekme.
1v5 sayılmaz hocam. 1v5 olması için bütün takımın ölmesi lazımdı. Sonra 5 kişi öldürmen lazımdı. Maalesef.
Sahte ışınlanma.
Of.
Zıplayalım.
Aa mala bak. Aa.
Helal. Helal.
Oy.
Raise rank ne, eğer chatteysen yazabilir misin? Hello aşkım, hoş geldin.
Çok
Oğlum Sova yani Sova kanka, Sova öyle bir hareket yaptı ki şu an rank benim gözümde plat oldu birden. Böyle böyle yücelik immoyken birden plata düştü.
iyiydi, çok iyiydi.
Rank.
Elinize sağlık.
Zıplayalım.
Şu geçiş efekti çok iyiymiş lan, dur ona bakayım hele.
Çok iyiydi, çok iyiydi. Elinize sağlık.
Kanka chatteysen bu geçiş efektini sound effect olarak mı koydun yoksa kullandığın programdaki hazır bir şey mi? Sound effect olarak kullandıysan bu sesin adı ne? Yazar mısın? BRANKOO. Asen ha, Yücelik tüm başar. Tamam. Branko'cum bu sesi dediğim şeyi söylesene, cevabını versene sana zahmet. Sound effect. Ne yazarak bulabilirim bunu?
Şuradalar ya. Piklemeyin. Piklemeyin. Büyük ihtimal short'ta
Bana şu an link atabileceğim mi ya da ismini verebileceğim mi şu an?
Ha Muro.
Link atabilirim. İsmini direkt kopyalayıp atsana chat'e.
Gelmiş.
<clears throat> Helal lan, güzel sprey.
Yanlışlıkla kendimi Murat'a bekledim.
Sen de gitme gitme abi. 3'e 2 sen hala. Ben şarap duruyorum. Ahmet sen de aynen.
Bir düşman kaldı.
Güzel aim.
Bela.
Ah be.
Hadi güzel. Oy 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 oy.
Bir de tracker kullanıyor kardeşim.
Lan durma Phoenix'im.
<laughs> Olsun, Phoenix'e de yapardın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka of. Kanka ben karakterleri karıştırdım, kendimi yoru zannettim. Hanımlar beyler, ne haber? Bildiğiniz gibi bir önceki videoda bir çekilişimiz vardı. Şu anda ekranda bir önceki videodaki çekilişin kazananını görüyorsunuz. Ve aynı zamanda bu videoda bir çekilişimiz var. Eğer sen de çekilişe katılmak istiyorsan tek yapman gereken kanala abone ol, videoyu beğen ve videoya ilgili bir yorum bırak. Hepsi bu.
Yok edemezsiniz.
BRANKOO yazsın da sesinin ismini merak ettim. Atacağım Talacım, atacağım, düzelteceğiz.
Ne
Bir düşman kaldı.
Ah be, vuramadı ama. Helal, güzel oynadın ama.
Son mili saniyeyle.
Güzel oynadın da o Sage malı sağına bakıp biz olsak sizi sikerlerdi. Bu çocuk ince cross seviyor ve ben bu ince crossları göremiyorum. Of.
Helal.
Branko'cum link şeyde gözükmüyor. Chat'te link sen atıyorsun ama bende gözükmüyor. Sansürlü gözüküyor. Bana Discord'dan atsana sana zahmet. Atınca chat'e yaz attım diye. Bir göreyim.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Helal şeyde CT'de.
Ulti var bekle.
Severiz bu taktikleri. Severiz.
Kazandı.
Başla arkanda.
Maymun gibi amına koydum.
Yorunun götü de güzelmiş lan.
Nerede? Site'da mı?
Kanka ipini sal, ultiyle alsa şey.
Zıplayalım.
Gitti mi o tipi gidiyor. Of bu iş sende.
Spike bende. Sahte ışınlanma.
Güzel güzel ama Sage çok mallık etmiş be. Attım tamam, bakacağım video bitsin.
Spike yerleştirildi. Sahte ışınlanma.
Ben çok az.
Duydum onu.
Tight.
Güzel.
Tek tabanca.
Çocuk zeki.
Ustaya karşı gelecek.
Çok yedim amına koyayım. Çok beyinleri ya, çok yedim amına.
Kendini dövüyor ya yavşak.
Ortada düştü.
Oğlum sen görüntülerini yüksekte mi oynuyorsun lan? Bak. Bu ne yapıyor amına? Bize şöyle rakip denk gelmez ya.
Spike düştü. Bu iş bende.
Ah be, bir klon taklidi giderdi ona. Amına koyayım 9-0 yeniliyormuşsunuz. 9-0'da aldığın ilk round ace mi? Helal lan.
Easy.
Ha, bu çocuk CTRL basıyor bak. Bu çocuk CTRL basıyor bak.
Kolaydı.
İbrahim abi 2 Prime ötenmiş, hoş geldin İbom. İbom canımsın kardeşim, kesen olsun.
Lan kaldır da oynayın hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda geldim.
Bak.
Bir düşman kaldı.
Bak mesela bu mal Cypher niye piklemiyor? Geçiş efekti he.
Nasıl
Görüntüler yüksek senin bu arada.
Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Sage'in var ya 60 canı var.
Of lan. Hekken. Oğlum görüntüler niye yüksekte oynuyor lan? Var mı bir şeyi? Sebebi?
Dikkat dikkat.
Hop bak. Tam piç var ya, tam bizim bütün sülale böyle bak.
Bir düşman
Bizim bütün sülale böyle amına koyayım. Normalde Reis ultisi açınca kaçarlar ya. Biz Yoru sülalesi olarak biz tam piç amına koyayım. Biliyoruz çünkü o bize attığı zaman kaçacağız. Boşa atacak. Helal lan sana. Allah helal amına. Gururlanıyorum lan şöyle yorumlar görünce.
Lan adamın ultisini gönderdi.
Gidiyorum.
Yap lan flash taktiğini.
Gel gel Murat bizimkileri
Bir şey diyeyim mi bak. Ben söylüyorum. Klon taklidi yapacak, kafasını mermi yiyecek ve video bitecek. İzle.
Gel.
Olmadı. Oğlum bu arada bu müzik telifli lan. Ben bu müzikten telif yemiştim oğlum. Aa bak işte bu kadar güzel video bu olmadı işte. Bu ne amına koyayım? <laughs> Sanki şey 2006 montajı gibi. Bu kadar güzel videonun sonunda bu olmamış. Bunu değiş. Oo bak o dıkş o ne? 2010'dayım. 2010'da mıyız hocam? O da olmamış. He bunlar okey tamam. Bitiş hadi sen şukunu attım hadi. Eline sağlık güzeldi. Dur bakayım linkleri atmış mısın? De, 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 mesaj isteklerine bakayım. BRANKOO ha 25 free glitch ha glitch değil mi? Tamam. Biliyordum glitch efekt sound efekti olduğunu da şeyi hani dedim acaba ayrı bir şey mi? Bunu ben indireyim. Hop indirdim. Hop şöyle alayım şunu masa üstüne, tamamdır. Teşekkür ederim kardeşim. Dur bakayım dediğim neler varmış. Tamam güzel güzel glitch efektler. Teşekkür ederim Branko'cum. Eline sağlık. Agalar ben kaçıyorum. Sizlere iyi geceler diliyorum. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Bay bay.